Merhaba, Sanat Evi Yaz Atölyelerine hoş geldiniz. Atölyelerimizden 400'e yakın öğrenci yararlanmakta. Atölyelerimiz beden perküsyonu, geri dönüşümden kıyafet tasarlama, resim atölyesi, tiyatro atölyesi, dokuma atölyesi ve özel bireylerimiz için de mandala resim atölyesi, seramik atölyesi şeklinde devam etmekte. Atölyelerimiz sayesinde çocuklarımızın kendilerini keşfetmelerinin yolunu açıyoruz.
Tiyatro kursuna geldiğim için çok mutluyum. Arkadaşlarımla da güzel anlaşıyorum.
Çok eğlenceli. Öğretmenime teşekkür ediyorum.
Sanat evi atölyelerine yoğun ilgi gösteren aile ve çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Mutlu belediyecilik, mutlu aileler, mutlu çocuklar.